Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine önemli bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz çember. Şimdi burada çemberin temel elemanlarından bahsedeceğiz size. Birinci olarak çemberin merkezini arkadaşlar gösterelim. Çemberin merkezi şu O noktası seçilecek olursa arkadaşlar bu noktanın özelliği şudur. Çember üzerinde hangi noktayı ele alırsanız alın, merkezle birleştirirseniz arkadaşlar yarıçap elde edersiniz ve biz bunu arkadaşlar merkezi O olarak gösterirsek yarıçapımızı da genel olarak R harfiyle göstermekteyiz. Şurada bir B noktası da işaretleyelim arkadaşlar. Bizim çemberde ettiğimiz şöyle bir duamız var arkadaşlar. Diyoruz ki Allah hiçbir noktayı merkezsiz bırakmasın. Yani yapmamız gereken en önemli işlem arkadaşlar çember üzerindeki noktayı merkezle birleştirmek. Örneğin A ile O'yu birleştirdik. Burada B'yi de ne yapalım arkadaşlar? Merkezle birleştirelim. Bunu da yaparsanız arkadaşlar yine yarıçap elde etmiş olursunuz. Yani çemberde temel olarak yapmanız gereken şu noktaları merkezle birleştirip yarıçapları çizmek olsun arkadaşlar. Ya A'dan B ya da başka noktaları birleştirmeyelim. Temel olarak noktaları merkezle birleştiriyoruz. Burada arkadaşlar bir merkezde bir açı elde ettik. Bir alfa açısı elde ettik. Şöyle buraya bir alfa yazalım arkadaşlar. Merkezdeki açımız alfa ise gördüğü yay da arkadaşlar alfa kadardır diyoruz. Merkez açı alfa. Evet. Çember yayının arkadaşlar ölçüsü ise bütünü ise arkadaşlar 360 derecedir. Buna gösterelim. Çemberin tamamı 360 derecedir. Evet. Yayımızın ölçüsü 360 derecedir. Arkadaşlar merkezde açı seçebileceğimiz gibi çemberin üzerine herhangi bir nokta örneğin alalım, ele alalım. Şöyle bir nokta ele alalım. Bir C noktası. Bu C noktasını A ile ve B ile birleştirelim arkadaşlar. Şimdi çember üzerine de bir açı elde ettik. Bu C açısı da arkadaşlar gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Yani şu açı alfa derece ise, şu yay alfa derece ise arkadaşlar çemberin üzerindeki açı bu yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Biz buna çevre açı diyoruz ve ölçüsü de gördüğü yayın arkadaşlar yarısına eşittir. Evet, merkezdeki açı yayla eşit ölçüdedir gördüğü yayla. Ama çember üzerindeki açı arkadaşlar gördüğü yayın yarısına eşittir. Buna dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci bir temel elemanımız kiriş.
Çemberin içinden geçen ve çemberi iki noktada kesen doğru parçasıdır arkadaşlar. İşte gördüğünüz A noktasından başlar, B noktasında biter. Arkadaşlar merkezimiz de burada olsun. Tam ortada. Burada arkadaşlar şöyle yazmış. Gör kirişi, indik işi. Özellikle uzunluk sorularında arkadaşlar merkezden çemberin kirişine bir dikme inerseniz, evet, bu dikme kirişi arkadaşlar iki eşit parçaya ayırır. A ile O'yu birleştirin, B ile O'yu birleştirin. İkizkenar üçgeni de görün sevgili arkadaşlar. Evet, bir başka temel elemanımız şöyle demişiz. Merkeze yakın olan kirişler büyüktür. Uzak olan kirişler küçüktür. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar merkezimiz burada. Merkezden uzak olan kirişler küçüktür. Merkeze yaklaştıkça kirişlerin uzunluğu artar. Sonra demişiz ki en uzun kiriş çaptır. Evet. Çapın ortasında merkez vardır. Çap çemberi ikiye ayırır. Çapı gören çevre açı 90 derece. Bunların hepsini arkadaşlar gördüğünüz gibi şekilde göstermişiz. Evet. Çapı gören çevre açı 180 dereceyi gördüğü için yarısı kadardır. Bu da 90 derecedir diyoruz arkadaşlar. Bir başka özelliğimize geçelim. Özel kirişler var arkadaşlar. Mesela kirişlerden birisi yarıçap uzunluğuna eşit ise kestiği yay arkadaşlar 60 derecedir. Kirişlerden birisi arkadaşlar yarıçapın kök 2 katı kadar ise gördüğü yay 90 derecedir. Kirişlerden birisi yarıçapın kök 3 katı ise arkadaşlar kestiği yay da 120 derece olacaktır. Bu ÖSYM'nin bazı sorularda arkadaşlar kullandığı bir özelliktir. Bazen kameraya çarpıyoruz. Onun için özür dileriz arkadaşlar. Arkadaşlar bir başka özelliğimize geçelim. İki kiriş paralel ise arasında kalan yayların ölçüleri eşittir. Evet, sağdaki yayın ölçüsü alfa derecesi, soldaki de alfadır. Ondan sonra eşit kirişlerin arkadaşlar kestikleri yayların ölçüleri de eşit alınır. Şu sağdaki kirişle soldaki kiriş eşitse bunların yayları da arkadaşlar eşit ölçüye sahiptir. Evet, bir başka özelliğimize geçelim. Arkadaşlar teğet konumuza bakalım. Evet, teğet başlığımız. Çemberi bir noktada kesen doğru parçasına denir. Evet, çembere bir nokta deyip geçen bir doğrudur arkadaşlar kiriş. Pardon, teğet. Arkadaşlar merkezden teğete her zaman dikme indirilir. Her zaman teğet noktasına dikme indirilir ve bu indirilen dikme de arkadaşlar yarıçaptır. Evet, bir başka özelliğimize geçelim. Arkadaşlar eğer iki teğet bir noktada kesişirse, evet, şöyle bir noktada kesişirse arkadaşlar Bu uzunluklar eşit olur. Yani şu sağdaki teğetin uzunluğu ile soldaki teğetin uzunluğu eşittir. Aynı zamanda teğetler arasındaki açı ve yayın ölçü toplamı da arkadaşlar 180 derecedir. Evet. Şu yayın ölçüsüyle şu açının toplamı 180 derece alınır. Bunu da şuradan bulabiliriz arkadaşlar merak ediyorsak. Biz az evvel ne demiştik? Merkezden teğete her zaman ne çizilir? Dikme çizilir. Evet, bir dik buradan. Bir dikte sağdaki teğete çizelim arkadaşlar. Bu R'dir, bu da R'dir. Biliyorsunuz bir de dörtgen elde ettik. Bu dörtgenin adı da aynı zamanda deltoiddir. Arkadaşlar dörtgenlerin iç açılar toplamı 360 derecedir. Şurada 90 var, 90 var, etti 180. Şu O açısıyla şurada P açısı yazalım. Şu ikisinin toplamı da 180 olacağı için bu alfa ise merkezdeki açımız 180 eksi alfa olacaktır. Dolayısıyla gördüğü yay da arkadaşlar 180 eksi alfa olur. Arkadaşlar ben bu görüntüyü de dondurma külahına benzetiyorum. Yani dondurma külahı dersek bu şekilde anlamanız, şu iki açının toplamının 180 derece olduğunu hatırlamanız gerekmekte. Evet. Bir de arkadaşlar yarım çemberle sorulan sorular ya da özellikler var. Burada yarım çembere bir teğet çizersek arkadaşlar, bakın yarım çembere teğet çizersek şu açıyla arada kalan yayın ölçüsü de arkadaşlar 90 derecedir. Tam çemberde, evet, şurada arkadaşlar tam çemberde 180 dereceydi. Yarım çemberde ise açı ve yay toplamı 90 derecedir. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, yine teğet noktasına bir dikme indiririz. Şöyle bir dik üçgeni görüyorsunuz. Evet. Bu dik üçgenin şu sağdaki açısı alfa ise soldaki açısı da 90 eksi alfa olacaktır. Dolayısıyla bu yayda 90 eksi alfa olur. Buna da arkadaşlar dikkat edelim. Evet. Bir başka özelliğimize geçelim. Teğet kiriş açımız var arkadaşlar burada. Bir tane teğet çizdik, bir tane kiriş. Arasında bir alfa yay açısı var. Ve bir de AB yayı bulunmakta arkadaşlar. Açı kaç derece ise aradaki yay bu açının arkadaşlar teğet kiriş açısının iki katıdır diyoruz. Evet, bunlara da dikkat edelim. Bir başka özelliğimiz iç açı arkadaşlar. Çemberin içinde iki tane kiriş çizilirse aralarındaki açıya bakıyoruz. Alfa kadardır. Burada şunu diyoruz arkadaşlar. Yediği önünde, yemediği arkasında. Yani şu alfa arkadaşlar önündeki ve arkasındaki yayların toplamının yarısı kadardır. Şu alfa açısı. Bir de dış açımız var arkadaşlar. Dış açı da dışarıda iki doğru parçasının kesişimiyle elde edilir. Bu da gördüğü iki yayın ölçüsünün farkının yarısı kadardır. Evet, bu iki özelliğimiz de böyle arkadaşlar.
Bir başka özelliğimiz de kirişler dörtgeni. Arkadaşlar dört köşesi de çember üzerinde olan bir dörtgene kirişler dörtgeni diyoruz. Karşılıklı açılar toplamımız 180 derece olur. Örneğin soldaki açımız alfa ise sağdaki açımız 180 eksi alfadır. Üstteki açımız beta ise alttaki açımız da 180 eksi beta'dır diyoruz arkadaşlar. Konumuz bu kadardı. Bununla ilgili soruları yükleyeceğim arkadaşlar.